Yepyeni bir etap, yepyeni bir yaşam bizim mahallede. Şimdi yüz yirmi ay sıfır doksan dokuz vade farkıyla siz de bizim mahalleden ev sahibi olun, yepyeni bir hayata merhaba deyin. Emlak Konut güvencesiyle. Ayrıntılı bilgi dört yüz kırk dört otuz altı elli beş ve emlak konut nokta com nokta tr'de.
Merhaba sevgili izleyiciler, MTürk T V ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Gündemi değerlendireceğiz ama bugün tarih kokan e, Göreme'den sizlere merhaba diyoruz. Nevşehir Göreme ve çok farklı bir konu. Kültür Sanat Muhabirleri Derneği'nin organizasyonunda katılmış olduğumuz, e, kültürümüzü gerçekten anladığımız ve hayatımıza ışık tutan bir gün oldu bugün. Sayın Belediye Başkanımızı ziyaret ettiğimiz noktada E, atlar e, diyarı, yani dünyanın en güzel atlarının olduğu ve aslında ismini e, Göreme'nin e, Atlar Kapadokya'nın Atlar Diyarı'ndan aldığını bir nevi öğrenmiş olduk.
Kapadokya.
Tabii ki bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Çok değerli program konuklarımız var. E, Kapadokya Atçılar Derneği Başkanımız bizlerle birlikte efendim, öncelikle hoş geldiniz. Sayın Rahmi Özgür bizlerle ve yönetim kurulu üyeleri e, çok değerli Sayın Ekrem İlhan bizlerle birlikte. Aslında birçok noktada Kapadokya, Ürgüp, Göreme dediğimiz zaman e, o güzel doğa gezilerinin atlarla yapıldığını biliyoruz ve biz bugün bunları bir nevi keşfetmiş olduk. Evet, e, öncelikle başkanım mikrofonu size doğru şöyle uzatacağım ben. Çünkü sevgili izleyiciler, e, canlı yayın atmosferimiz de tamamen doğal ve organik bir yerdeyiz. Ben özellikle V-Point Cafe Restorant'a da Göreme'ye çok teşekkür ediyorum. Bu güzel mekanı bizlere açtığı için. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Rahmi Özgür. Kapadokya Dernek Başkanıyım. Bu arada hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkürler.
Kapadoka, Kapadokya Güzel Atlar Ülkesi adını e, alıyor. E, ta Bizans, Roma döneminden beri burada daha güçlü, daha güzel atlar yetiştiriliyormuş. O dönemde, krallık döneminde buralardan e, vergi alınırken para yerine, altın, akçe yerine at istiyorlarmış.
Hı hı.
Buranın atı daha güzel, daha dayanıklı olduğu için.
Yani şöyle baktığımız zaman atların değeri zaten çok geçmişten tarihimize ışık tutmuş. Ama biz e, yeni yeni mi keşfediyoruz, medyada, ekranlarda yeni yeni mi paylaşıyoruz?
Evet.
Bu da sizin derneğinizin bir nevi başlangıcıyla olacak.
Evet, inşallah öyle olacak. Biz de e, bu tekrardan Kapadokya'da güzel atlar yetiştirmeye başladık. Emek veriyoruz ve bir birlik olduk bunu at severler adına. Güzel şeyler yapıyoruz. Aynı zamanda da atlı turizm yapıyoruz.
Hı hı.
İşte burada e, araçların gitmediği yerleri, doğayı at üstünde keşfediyoruz.
Tamamen doğal. Tekrar size geri dönüş yapacağım Sayın Başkanım ama Sayın e, Ekrem İlhan, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhabalar, hoş geldiniz. Özellikle ismim Ekrem İlhan.
Kapadokya'da hemen hemen ilklerden biriyim bu atçılık yapmakta. Zaten ilk atçılığa başladığımda yabani at tutup eğitmekle başladık bu işe.
Şimdi yabani at derken yani sahada kendi, yani değil mi?
Sahada şimdi insanları, evet, yılkı atlar dedikleri.
Hani ılga atları dediklerim yılga, yılga, yılka.
Şimdi zamanında e, insanlar işte e, teknoloji ilerledi, traktör çıktı, e, biçerler çıktı, döver biçerler çıktı. Atlar yabana atıldı.
Unutuldu.
Unutulunca işte bunlar da doğaya bırakıldı ve bunlar burada yılkı oldular.
Hı hı.
Yabani oldular. Ama bunlar aslında bizim Türkiye'nin e, Anadolu atları, güçlü atlar yani. Bizim atlarımız küçüklerdi.
Hı hı.
Biliyorsunuz zamanında savaşlarda bile kullandığımız atlar, bizim atlarımız çok küçüktü ama büyük atların yaptığı işin iki katını yapıyorlardı. Fiziksel olarak daha güçlüler yani. Onun için bu atlar e, zamanında bırakılmış, işte çoğalmış. Burada güzel atlar diyar olmuş. Mesela Erciyes'te burada e, dağın eteklerinde burada üç yüz tane falan daha halen yabani atlarımız var. Burada halen daha yaşıyorlar.
Hı hı.
Türkiye'nin belirli yerlerinde var bu atlar ama burada daha çok üremişler, burada yetişmişler ve bu atları biz de e, bu atlarla başladık yola. Ondan sonra yavaş yavaş ama bir kendi ırkımızı üretmek istiyoruz. İşte Kapadokya olarak zaten.
Şimdi onlara yavaş yavaş değineceğim çünkü derneğin oluşumu çok önemli. E, baktığımız zaman biz gerçekten bugün e, belki de ilk kez öğrenmiş olduk ama kültürümüze sahip çıkılması gerektiğini bir nevi sizin bugün sunumunuzda e, bahsettiğiniz noktada, çünkü e, Kapadokya Atçılar Derneği'nin oluşumu zaten çok geniş kapsamlı ve anlatacak çok konunuz var.
Evet. Evet.
Ee, başkanıma öncelikle soruyu uzat, mikrofonda böyle devam ediyor. Evet, oluşumu Kapo-, Kapadokya Atçılar Derneği nasıl oluştu ve bu dernek e, nasıl karar verildi?
Şimdi bu derneğe <clears throat> e, Ekrem Bey'le iki tane daha arkadaşımız var. Hep beraber karar verdik. E, bu atçılığı hem turizm adına hem de daha güzel atlar ve tekrardan Kapadokya'da güzel atlar yetiştirmek adına karar verdik ve böyle bir şeye başardık, başladık da.
Hı hı.
Şimdi güzel atlar da yetiştiriyoruz. Aynı zamanda bu bölgeyi tanıyan atlar. Mesela dışarıdan bu atlı turizm için ne bileyim bir hipodromdan bir at getirdiği zaman bu doğaya uygun değil. Ee, rahat hareket edemeyecek, uymayacak.
Yani rahat hareket edemeyecek ya da uyamayacak.
Bizim atlarımız
Toynaklara uygun olmuyor. Onlar düz arazide yetişiyorlar genelde. Onlar buraya geldiği zaman burada her tarafta kaya, depe, düzlük ve buralarda e, pek verim sağlayamıyorlar. Bindirdiğin müşteriyle mesela verim alamıyorsun. Onun için biz kendi ırkımızı burada kendimiz yetiştiriyoruz. Bu derneğimizin amacı da zaten bu e, kaliteyi yükseltmek, müşteriye daha iyi hizmet vermek. Şimdi e, atların mesela Wuhan aşılarını yaptırdık, bunları yaptırıyoruz. Ondan sonra hasta atları kontrol ediyoruz. Mesela zayıf hasta atlara e, müşteri bindirmiyoruz. Çünkü onların hemen bakıma alıyoruz dernek olaraktan. E, bundan sonra kontrollerini yapacağız. Bu derneğimiz de yeni.
Hı Ne kadar zaman oldu dernek kurulalı?
E, bundan sonra
Daha böyle çok mu çiçeği burnunda?
Çiçeği daha üç ay oldu yeni, işte yeni başladık bu dernek kurup bu derneğimizi kurduk.
Kongreyi gerçekleştirdiniz.
He, önceden derneğimiz yoktu zaten ama baktık e, bu işlerde biraz dernek olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sesini duyurman gerekiyor. Devletin sağ olsun bu konularda yardımı var. Mesela ata bakıyorsan bunların e, bir ilaçları, bir sıkıntımız olursa en azından bir koordineli çalışıyoruz. Tarım İl Tabii tar Tabii tabii.
Prosedür konusunda değil mi? Yani böyle baktığınız zaman hem resmiyette
Tarım İl Müdürlüğü'ne mesela müracaat ettik. Boğan aşılarımızı yaptırdık geldik. Şimdi boğan aşılarını bizi çok önemli.
ki bu aşıları çok önemli. Ee, insanlara da
Çok önemli.
Bulaşabiliyor. Aynı zamanda
geçiş bulaşabiliyor.
Ulaşabiliyor. Şimdi e, şükür e, bölgemizde herhalde bir üç yüze yakın atımız var. Hiçbirinde hastalık çıkmadı.
Maşallah.
Hiçbirinde hastalık çıkmadı. Ve bundan sonra gelen atları da zaten kontrol edeceğiz. Yani var mı yok mu, çiplerini taktıracağız. Kim hangi çiftlik sahibi alıyorsa onun üzerine kayıtını yaptıracağız.
Toplam ne kadar e, at çiftliği var? Şimdi Göreme, Ürgüp, Kapadokya genel olarak baktığımızda.
Genel olarak baktığımızda herhalde bir yirmi tane falan var.
Bu da büyük bir rakam bakarsak.
Büyük bir rakam büyük. Kapadokya bayağı büyük yani. Aslında e, büyük bir rakam e, olarak bölgeye yaydığınız zaman değil ama bizim Göreme'de biraz şimdi e, fazla zaten bu derneği açmamızın sebebi de şimdi her iki üç at alan bir atçılık yapmasın diyoruz. Yani bu atı bilerek, attan anlayarak, hastalığından olsun, müşteriye bindirme bakımından olsun, atın durumundan anlayan kişilerin e, yapmasını istiyoruz ve bu derneğe de zaten öyle kişileri üye yapmayı e, düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü öbür türlü zaten yabancı turistler e, bakıyorsun adam attan anlamıyor. Atın zayıf durumu o atı müşteriye veriyor. O insan zaten düşünüyor, resmini çekip bilmiyor zaten, üzülüyor o ata. Çünkü o da bir canlı hayvan. Çünkü bu canlı hayvana bakarken bilir, bilen insanlar çalışması gerekiyor. Yani bilinçli insanların çalışması gerekiyor. Bir eğitimli at, atı eğitmek çok önemli. At eğitmenin olması gerekiyor. Şimdi bir hiç buraya gelen insanların çoğu ata binmeyi ilk defa biniyorlar. Bu atları da
Mesela biz bugün test ettik. İlk kez e, ata biniş yaptık.
ilk defa biniyorsunuz. Evet. Çünkü atlarda da Allah'tan yedinci his var. Eğitimi kolay bir hayvan. İşte bunları eğitiyoruz. Ondan sonra insanlara veriyoruz. Onlar da e, sağlıklı bir şekilde yani düşmeden şey yapmadan bunu sağlıyoruz. Ama tabii canlı hayvan, ona biniyorsun.
Hı hı.
Çünkü ne olacağı belli olmaz. Arazide geziyorsun, bir şey olabilir. Ürkebilir. Gene bunların önce bir talimatını veriyoruz müşterilere. Ama eğitimli atlarımız olduğu için bunlara eğitimli gidiyor. Şimdi bunlara eğitimsiz atlarla yapanlar var. Bunun önüne geçmek için bu derneği yap.
Şimdi eğitimsiz atlar dediğimiz zaman hem turizm adına hem de kültürümüzün adına ola ki bir yaralanma olsa ya da at o an agresifleşse ya da o an e, bir sıkıntı olsa sonuçta bölgeye zarar veriyor.
Bölgeye zarar veriyor.
Haberlere düştüğü zaman e, bölge adına e, tehlikeli bir haber oluyor aslında.
Evet.
bize ömründe hiç binmemiş bir turisti iki saat güzergahta tura çıkartabiliyoruz.
Hı hı.
Ama diğer atlarla on beş dakika bile gidemiyor.
Bizim atlar kendi gidiyor. Bir de bölgeyi bildiği için burada doğdular, burada büyüdüler ve hep aynı işi yaptıkları için çok rahatlıkla hizmet verebiliyorlar.
Ne kadar güzel, çok farkındalığı sizlerle yaşıyoruz e, sevgili izleyiciler. Sayın Ekrem Bey ve Rahmi Bey bugün e, bizlere, ana, e, derneğimize ve yan, ekip arkadaşlarımıza, basın mensuplarımıza e, çok güzel böyle, böyle mini mini bir tur aslında hava şartlarından dolayı yaşamış olduk ama çok önemli bir konuya değindik aslında bugün biz belediyede sohbet ederken.
Evet.
Şimdi biz hep biliriz ki Arap atı, İngiliz atı, Arap atı, İngiliz atı.
Evet.
Ama siz bugün o kadar farkında bir şey anlattınız ki asıl atları biz yetiştirmişiz.
Evet.
Biz yurt dışına bir nevi göndermişiz. Bizim ırkımız daha farklı.
Tabii.
Bunu biraz bize anlatabilir misiniz? Biraz açabilir misiniz?
Şimdi e, bizim ana, e, zaten ta, e, tarihi baktığımız zaman tarihimize zaten anlattım ya bugün de size İngiliz atının üç tane kanı var. İki tanesi Türk atı, bir tanesi İspanyol atı. Bunlar bunu kendilerinde bilinçli. Standtı yani bunlar e, belli de tabii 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 belgeli bir şekilde.
Yani tarihe de ışık tutan belgeli bir şekilde yani e, bir İngiliz atı dedik.
Bir şey İngiliz atı değil, bir tanesi İspanyol atı, iki tanesi Türk atı.
İspanyol ve Türk atı.
Tabii.
Yani sonuçta
Bu, bu da bizim uzun yayladan bu böyle Anadolu ülkesinden gitme bir atlarımız yani. Bunlar savaşlardan kalan atlardan bir ırk yetiştiriyorlar ve bunları koşularda kullanıyorlar. Bu yani e, değiştirdiler. Yani bir güçlü atı buldular. Şimdi bizim mesela e, biz de Türkiye'de aslında bir güçlü atı bulmamız lazım. Çünkü e, at bizim at sırtında geldik bu ülkeye.
hı hı.
At bizim atamız yani. Burada bizim e, atlarımızın gücü çok daha üstün aslında. Ama bizim bir ırkımız yok ne yazık ki.
Irkımız noktasına baktığımız zaman kültürümüzü markalaştıramamak. Evet. Belki de e, şu an sizin kurmuş olduğunuz dernekle birlikte e, Kapadokya'nın e, farklı bir tarihine de ışık tutmuş olacaksınız.
Evet. Evet. Evet.
Yani bunu ne kadar medyaya yansıtırsanız, ne kadar basına yansıtırsanız biz atlarımız belki de o markasına e, geri dönüş yapmış olacak. Çünkü kendi özünüzde, kendi kültürünüzde atlar tekrar e, yetişecek bildiğim kadarıyla.
Evet, yetişecek. Zaten biz de bunu istiyoruz. Zaten bir, bir farkındasınız herhalde Büyükada'da böyle bir atlarla sorun çıktılar. Atlara bakmadılar, yapmadılar, ilgilenmediler.
Evet, evet.
Böyle yani bir dernekleri vardı, kooperatifleri vardı, ilgilenmediler ve orada atı iptal ettiler. Yani biz de burada amacımız zaten bu atlarımıza çok güzel bakıp yani kilo mesela Kapadokya'ya geldiğiniz zaman biraz doksan kilonun üzerinde mesela ata bindirmiyoruz. Niye? Çünkü at bel sorunu yaşar, sıkıntı yapar. O hayvan düşünmek lazım. Bizim yöremizin atı bunu taşıyor. Mesela böyle bindiriyoruz. Şimdi onu da kimse zaten yadırgamıyor. Diyor ki canlı yazıktı, doğru düşünüyorsunuz. Bir de teşekkür ediyorlar yani genelde.
Ne kadar güzel.
Yani biz böyle bakıyoruz atlara ve kendi ırkımızı da böyle yetiştirmek istiyoruz. Çünkü Anadolu bölgesinde gerçekten tırmanışlar, Kapadokya'nın bölgesini atla gezersiniz güzel. Şimdi normal yollarda
Toplam kaç kilometrelik bir mesafe parkurlarımız? Yani ne kadar? Yani iki saat sürüyor ama baktığımız zaman
şimdi bizim iki saatlik turlarımız var, dört saatlik mesela bizim kamplı turlarımız var, beş günlük turum var. Bu Kapadokya'yı ben beş günde bitiriyorum. altı günde, bazen altı günde sürüyor yani.
Tam gezecek kamplıyoruz, vadilerde kamp yapıyoruz. Tabii şimdi e, hastalık dolayısıyla bir senedir pandemiden dolayı pek bunları yapamıyoruz.
Pandemiden dolayı tabii ki bu yıl geçen
Ama normalde önceden yaptığımız işler bizim iki saatlik parkurumuz var, dört saatlik parkurumuz var, tam günlük var. Mesela kamplı turlarımız var. üç dört günlük Kapadokya'yı komple gezeyim diyorsan zaten beş günde bitiyor.
beş günde
beş günde bitiyor tabii. Bu tabii buralarda gittiğimiz yerlerde de köylerde kalıyoruz. Köylerde kahvaltı veriyoruz. Sabahleyin kalktığı zaman doğal süt içiyor, doğal yumurtasını yiyor müşteri gelen yabancılar. Yani bu bir hizmet yani bir bakıyorum. Gerçekten insanların istediği de bu oluyor gelen yabancıların. Doğal gezmek, pek fazla insan görmemek, köylerde kahvaltı yapmak, köylerde ne yiyorsa.
peri baca evlerinde konaklama kaya, kaya evlerde, kaya evlerinde.
Tabii kaya adamlarda kalıyorlar. Normalde çadır kurmuyorum ben. Hangi gittiğim vadide bir mağara oluyor zaten. Oraya e, sadece uyku tulumlarını veriyorum. Orada insanlar orada yatıyorlar.
Şimdi turizm açısından baktığımızda tamamen farkındalığı yakalamış olduk sevgili izleyiciler. E, balon olarak bilirdik peri bacalarının gezisi ama atlarla yapılan o doğa gezisi tamamen e, Kapadokya'ya özgü.
Evet.
E, beş günden bahsediyorsunuz. Yani tatile gelen misafirlerimizin en az yedi günlük e, bir tatil için kendilerini hazırlamaları lazım ve tamamen de doğayla baş başa
Yapmak
Evet.
eğer at turunu tercih ederlerse.
Yani normalde zaten bir etkinliklerini yapayım diyorsan, Kapadokya'ya komple gezeyim diyorsan en az bir beş altı gün, yedi gün geliyor. Ama normalde insanların böyle pek vakti bir olmuyor. En azından üç dört gün bari gelsinler de bir etkinlik yapsınlar. Mesela Kapadokya'nın civar kasabalarındaki köyleri de gezsinler. Asıl güzellik orada, doğal insanlar orada nasıl yaşıyorlar, ne yapıyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar, yani bölgede nasıl yaşıyorlar, ne ekiyorlar, ne dikiyorlar.
Hı hı.
Her yörenin bir değişik şey vardır. Bunları görsünler yani gelsinler de mesela böyle bir vakit harcasınlar. beş gün, altı günde tabii.
Tamamen farkında bir e, tatil süreci de yaşayabilirler.
Tabii.
Peki e, şunu da sormak istiyorum sizlere. Çok farklı şekilde yetiştirdiniz. Bugün e, beş yaşındaydı değil mi?
Evet.
E, bilmiş olduğumuz atın ismi neydi?
Karayel.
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 E, bugün e, sosyal medyalarımızda paylaştık sevgili izleyiciler. E, dönüş yaptığımızda da tabii ki ekranlarımıza ve programlarımıza yansıyacak. E, Karayel birazcık hırçın ve genç olduğu için.
Genç olduğu için evet. Onu gelen müşteri dediğimiz misafirlere vermiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Onu biz kendimiz rehber at olarak başta gidiyoruz.
Hı hı.
Diğer atlar onları takip ediyor.
Şimdi onun huyu suyu da çok önemlidir.
Al, alışana kadar ondan sonra mesela bir sene iki sene sonra o da rahatlar oturur. Şimdi her çocuk da aynıdır.
Hı hı.
Küçükten büyür ama yaramaz olur.
Değil mi? Emekleme döneminde
Evet.
Tabii yaramaz olur, zarar
şu an bir bebek aslında.
Gençlik dönemi.
verir. Yani yenemezsin onu ama yaşı oturdu mu oturur. At da böyledir.
İşte onun için de e, turizm te- tesislerinin de sizler gibi çiftlik sahiplerinin de e, at turu düzenleyenlerin de bilinçli olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani en önemli nokta. Peki dernek olarak e, sivil toplum örgütleriyle ve belediyeyle de çok güzel bir uyum içindesiniz.
Evet.
E, ve birçok belgesele de e, ve siz de bahsetmiştiniz bugün çekimlerde, yani e, tarihi çekimlerde de atları da siz hazırlayıp gönderiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Zor olmuyor mu? Yani şimdi alacağız, sete götüreceğiz başka bir diyara.
Ya zor oluyor da şimdi at dedim ya, eğitimlesi çok kolay bir hayvan. Yedinci his olduğu için zaten her şey eğitiliyor. Sete gidiyor, ona gidiyor. Burada balonlar uçuyor, bilmem ne oluyor. A T V'ler gidiyor, cip safarileri oluyor. Hepsine alışıyor zaten hayvan. Bir gün bakıyor, iki gün.
Ne kadar güzel.
Hep bu konularda hepsine bunlara alışıyorlar. Onun için bir sıkıntı olmuyor yani. Onlar da hep birbirine koordinel oluyor.
Peki e, markalaşma yönünde e, bahsettik. Kendimiz yetiştireceğiz e, ve bunu e, tamamen farklı bir şekilde bölgeye öz haline getireceğiz. E, bu konuda e, devletten yardımlarımız, e, sivil toplum örgütlerinden bahsettiniz ki e, il, il, ilçe tarım müdürüyle beraber çalışıyorsunuz. E, ilk başta böyle tepkiler gelmedi mi dernek kuruluna? Çünkü bir nevi diğer çiftliklerde e, sizinle birlikte yol yürümesi gerekecek belli bir zaman sonra.
Yok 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 gelmedi. Şimdi bazı geldi. Çünkü niye gelmedi?
Hı hı.
Ee, gelmeyen insanların, çünkü bu iş prodüksiyonu atı, atı sadece ticari amaçlı gören insanların içine gelmedi.
Hı hı.
Yani bizim gibi hayvan severek mesela e, çerdekten yetişerek biz çocukken eşekle binerdik. İlkokula bile eşekle gidiyorduk yani. Şimdi bizim eşeğe hayvan sevgisiyle içinde büyüyerek yapmak var. Bir de dışarıdan gelen yabancı insanların bunu ticari amaçla yapmak var.
Bir de
Biz öyle amaçlayız. Çünkü onlar da bize ayak uydurmak zorunda. Önce atın sağlığını düşünmek lazım burada. Onun için biz bu derneğimizi kurduğumuz amaçtan sebep onlar da bize ayak uyduruyor. Çünkü doğrusu bu yani. Prodüs-, prodüsör bu. Atlarımızın e, güzel hizmet vermesi için bu prodüsörden geçmesi lazım. Derneğin adında uygulanması lazım. O atların sağlık bakımı kontrol edilmesi lazım.
hı hı.
Yaş kontrolleri edilmesi lazım. Şimdi bizim insanlarımız, çoğu insan geçmiş bazı şeye bakın kendi dişine bakmıyor ama biz atlarımızın dişini senede bir törpülüyoruz, yapıyoruz. Dişlerine bile bakıyoruz yani.
Her türlü bakımları gerçek oluyor.
Tabii her türlü bakımlarını yapıyoruz.
O zaman Kapadokya özüne mi dönüyor? Geçmişine, tarihine e, dediğimiz zaman Kapadokya Güzel Atlar Diyarı'na sizlerle birlikte tekrar ışık tutmuş olacak ve yeni nesillerimize de anlatmış olacağız bunu.
Özüne, özüne dönüyor. Özüne dönüyor. Evet. Şimdi de, e, devlet büyüklerimiz de sağ olsun bu şeyleri de önümüze açtılar. Bundan sonra zaten Kapadokya'da e, biliyorsunuz buraya kim reklama gelirse önce at geliyor. Yani çekimlerde olsun, bazı şeylerde olsun, bazı ülkelerde modeller olsun, bilmem neler olsun, önce at geliyor. At geldiği için bu atları nasıl sağlıklı bir şekilde bakabiliriz, nasıl yapabiliriz? Şimdi mesela bir sene önce e, beş altı aydır bir sorunumuz vardı. Atlarımıza çit yapamıyorduk. Çünkü sit alanlarında yaşıyoruz.
Hı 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 hı.
Sit alanında yaşadığımız için e, normal ama bin üç yüz bin dört yüz sene önce insanlar buralarda da at beslemişler. Onun için biz burada besliyoruz.
Ve doğayı bozmadan beslemişler yani.
Bozmadan beslemişler. He.
Sonuçta mağaralara girdik. E, normalde sığınaklarına e, yaşam hayvanlarıyla birlikte e, giriş yaşamışlar.
Bir, evet. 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 Biz de zaten bunu istiyoruz. Hiç dokunmadan. Zaten tarihimizi biz seven bir insanız. Yani çivi çakmadan, zaten yapmadan bir buralarda atlarımızı besleyelim ve dışarıda bir çit e, sorunumuz oluyor. Bir onu halletmemiz gerekiyor. Onu da inşallah e, Sayın Valimiz e, böyle ata biraz şey yaptı.
e, değer verdiği he, valimiz var.
Değer veren bir valimiz var. O zaman çok teşekkür ederim Sayın Valimize.
Çok teşekkür ederiz. Onun için e, onunla görüştük. Alan yönetimiyle görüştük. Şimdi atlarımızı artık bir yeni bir e, proje ve derneğimizi kurduk. Atlarımızı bakabileceğimiz bir yerimiz olacak. Onu temin edecekler.
Çok güzel. Yani sizi dışarı çıkarmayacaklar artık değil mi?
Hayır, dışarı çıkarmayacaklar.
Yani e, Kapadokya'nın o güzel atlar diyarında atlar yerinde kalacak değil mi?
Zaten, zaten atlar çıkarsa Kapadokya'nın güzelliği kalmaz. Çünkü gelen bütün yabancılar soruyor. Kapadokya güzel atlar diyarı biniyor. Aa, okuyarak geliyorlar çünkü onlar.
Evet. Aynen, tarihini gelen turistlerimiz bilerek geliyor.
Ama nerede at yok burada at. O, o zaman olmaz yani.
Peki sizin yaşadığınız bir şey vardı. Bugün bize çok güzel bir anekdottan bahsettiniz. E, yurt dışına gittiniz ve bizim kendi kendi atınızı götürdünüz bir yarışmaya.
Bir yurt dışına gitme, yurt dışına değil. Biz burada yaptık uluslararası yarışmayı.
Ha, burada yaptığınızda bu at ne olur dediler.
He. Mesela ben o bu yarışma iki, on iki sene oluyor. on iki sene önce yaptım burada. Ee, dağdan o zaman yabani atlar tutuyordum, eğitiyordum mesela bu atlardan.
Hı hı.
Burada uluslararası atlı dayanıklılık yarışması yapıyorlar, yaptılar.
Hı hı.
Ve bu atlar da gerçekten uzun mesafeli yarışlar ve uluslararası ülkeler arasında en e, dayanıklı atı, en güçlü atı bulma yarışı yani bunlar.
Hı hı.
Yani güçlü atı. Bunun bir ödülü yok, bir şey yok ama bir onursal ödülü var.
Tabii ki, tabii ki.
Yani tabii onursal senin ülkenin atı, öbür ülkenin atı falan. O, o zaman o zamanları benim atıma biraz küçük diye şey e, karamsadılar yani. Dediler ki ciddiye almadılar işte biraz.
Çok ciddiye alınmadı galiba değil mi? Yani hani şimdi diğer atlara baktıklarında.
Evet biraz küçük dediler bunun boyda var falan ama şimdi bu boyda olmuyor. Biliyorsunuz e, rahmetli Naim Süleymanoğlu da küçücüktü ama e, halteri böyle kaldırıyordu.
Evet, dev adamdı. De.
Ben de aynen bunu söyledim yani. Dedim ki yani küçüklükle bir şey olmuyor.
Siz bakmayın, görünüşe aldanmayın.
Görüşe aldanma ve yarışma sonunda da sonunda da gerçekten benim atım birinci geldi. Şaşırdılar yani şeyler, şok oldular. Çünkü atın içinde var ciğer. Çünkü at doğal yiyor Kapadokya'da. Şimdi bir İstanbul'da ata bakma var şehir yerinde.
Bir de burada bakmak var daha doğal ortamda.
Bir de burada. Şimdi orada insanlar e, hazır yemle bakıyorlar. Burada biz çayırını veriyoruz, yoncasını veriyoruz, arpasını doğal yiyor. Ha orada da veriyorlar ama şimdi evet.
Bir de sevgi veriyorsunuz. Çünkü bugün onu ben o ortamda tamamen hissettim.
Evet. Şimdi bir de zaten bu yarışmalarda atınla yarışırken benim bütün olman lazım, o sevgiyi vermen lazım. At sahibine göre.
Hissediyor.
Tabii.
At sahibine göre kişner lafı gerçekten burada.
Çünkü tabii.
Sen ona o ilgiyi, o alakayı, o sevgiyi verirsen o seni hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz ve sırtından da atmaz.
Evet. Onun neyde farkına vardım? Çünkü yarışma sonucunda atların böyle nabızlarını ölçüyorlar ya, nabızı yüksek olduğu zaman ya, diskalifiye oluyorsun.
Hı hı.
Şimdi başka biriyle gittiği zaman at, yabancı biriyle nabızı e, fazla atıyor kalbi, nabızı yüksek çıkıyor.
Çünkü birbirini tanımıyor.
Tanımıyor. Ben gidiyorum nabız otomatikmen en az on derece düşüyor.
Kendini güvende hissediyor.
Niye? Çünkü kendi, kendini güvende istiyor. E, Ondan derler ya, çünkü at unutmaz. His var yani. Yedinci his var. Atlarda gerçekten e, bu his olduğuna e, çok eminim çünkü zaten belli. Yani bunları yapıyorlar. Bu hemen seni gördüğü zaman sakinliyor.
Şimdi sevgili izleyiciler, ekran başına tabii ki diyeceksiniz şimdi Ürgüp'ten bahsediyoruz, Göreme'den bahsediyoruz ama biz gerçekten e, şunu yaşadık. E, geldiğimizde o duyguları, o ruhu, burası çünkü tamamen farklı bir dünya. Sizler e, yüreğinizle, kalbinizle hem misafirlere kapınızı açıyorsunuz ve samimiyetinizle hala hiç bozulmamışsınız. Öncelikle ben bunun için çok teşekkür ediyorum.
Ee, özellikle çok değerli dernek başkanıma da teşekkür edeceğim. İbrahim Gökdemir. Ee, bize e, tarihi ve kültürümüzü gerçekten e, biz bu programda daha farkında yaşadık ve şu anda çok değerli başkanımız da e, geldi galiba. Bizlerle ilerleyen dakikalarda olacak. Şunu merak edeceğim. Bundan sonra biz geldik ve e, tabii ki iç turizm ve dışarıdan gelen misafirlerimize de kapımız açık ama şöyle ülke herhangi bir sıkıntıya düştüğünde şunu gördük. İç turizm kurtardı.
Evet.
Şimdi e, Kapadokya, e, Göreme, Ürgüp bir baktığımızda diziyle, Asmalı Konak'la kendimize geldik ve bugün şalımızın da özelliği e, ilk Asmalı Konak Selda Alkor'un galiba, değil mi? Dizide kullandığı şallar ve hala e, tarihiyle devam ediyor.
Evet.
Kültürünüzü hiç bozmadınız ve dizilere de yansıdı. Peki e, bundan sonraki çekilecek olan zaten siz birçok ek- sinema filminde de oynadınız. E, atlarınızla birlikte bir marka olacak. Göreme artık o özelliğine, e, güzel atlar diyarına kavuşacak. E, evlatlarınıza, çocuklarınıza bu mesleği devam ettiriyor musunuz?
Getiriyoruz. Evet.
Yani dışarı çıkıp başka bir yerde başka bir hayat mı sürüyorlar ya da burada kalıp devam mı ediyorlar sizlerle birlikte?
Şimdi çocukların sevmeyle alakalı.
Hı hı.
Bir kısmı seviyor, bunu devam ettirmek istiyor.
Hı hı.
E, Ekrem Bey de biraz önce anlattığında kimi, kimileri ticaret için yapıyor, kimileri bizim gibi severek yaptığı için, gönüllü yaptığı için biz daha çok gönüllülerle devam etmek istiyoruz.
Gönüllü esas.
Ticaret yapanların da bu prosedüre uysun.
Hı hı.
Yani dört tane at alıp üç it yapıp e, hizmet vermesin.
Yap, yapmasın bu mesleği.
Atların karakterleri iyi olsun istiyoruz. Çocuklar da yetiştiriyoruz Allah'ın. Onlar da çok iyi ata biniyorlar.
Maşallah. kırk bin kere maşallah.
Onlar da e, iyi koşturuyorlar, iyiler yani.
Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi izleyicilerimize işte şimdi biz e, şunun farkına vardım, onu söylemek istiyorum. Şimdi çok yabancı da geliyor buraya, yani her ülkeden insanlar geliyor.
Hı hı.
Ama bizim e, özümüz yabancılar geliyor, yabancılar bizden daha iyi ata binmeye başladı. Çünkü yabancıların çocukları ata biniyor, korkmuyor. Bizim çocuklarımız biniyor, işte bu artık e, e, ya çocuklarımızla ilgiden dolayı korkuyorlar. Çünkü yabancının çocukları korkmuyor, biniyor. Biraz üzülüyorum. Ata, at, at, halbuki ata bizim kanımız biner. Yani benim bir tane bir öğrencim vardı, kız çocuğu.
Hı hı.
Şimdi Almanya'da işte babası Türk, annesi Alman. Burada yetiştirdiğim çocuk şimdi Almanya'da engel atlıyor, rekor kırıyor. Orada bir tane Alman hocası ne demiş biliyor musun buna? İlk atı bindiğinde sana atı Türk mü öğretti binmeyi demiş bak.
Gurur verici. Ne kadar güzel.
Mesela annesi de demiş ki nereden bildin demiş. Yani çünkü cıplak ata binişinden belli yani ata nasıl yapışışından.
Hı hı.
Şimdi bu adam da işte e, orada böyle geldiğinde ilk bir sene sonra buraya ziyarete geldiğinde beni tanımış. Dedim ki ya işte Türkler nasıl Almanya'da ata biniyorlar mı? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor bu işler falan. Ya binmeyi aslında biniyorlar da düşmüyorlar dedi. Yani bizim Almanlar biniyor ama şeyde biz yapışıyorlar.
Düşüyor.
Kanımız ata biner bizim. Yapışırız yani ata.
Özümüz.
Ama çocuklarımız bundan maalesef mahrum kalıyor. Yani korkuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu at şimdi şimdi bakıyorum Türkiye'nin bayağı bir yerinde atçılık çoğaldı.
Hı hı.
İnsanlardan benim istediğim çocuklarına hayvan sevgisi versin. Çünkü okulunda yani her çocuk baş, bakıyorum bir hayvan hobisi olan çocuk çok başarılı oluyor. Okulunda olsun, geleceğinde olsun. Yani hayvan, at bir terapidir. Şimdi çocuklara terapi veriyorlar.
Hı hı.
Şimdi okullarda veriyorlar. Bu çocuklara, sakat çocuklara terapi veriyorlar. Gerçekten at acayip bir hayvan olduğu, hisli olduğu için çocuklarını atlara böyle heves ettirsinler.
Korkmayalım.
Tabii korkmasınlar.
Ay, ebeveynler olarak bizler korkmayalım.
Çünkü at da yedince at bay ısırır, vurur, kırar, öyle bir şey yok. Çünkü at e, ısırmaz. At e, et yiyen hayvan değil. At adamı ısırmaz da yani şey bir hayvan. Yani bunları bilerekten bir şey yaparaktan yapsınlar. Çünkü biz de köyümüzde artık çocuklara ücretsiz bindiriyoruz.
Hı hı.
Keşke gelseler.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Tabii arkadaşlarımızın çocuklarını yavaş yavaş alıştırıyoruz. Bilsinler, bizim amacımız gerideki bizim çocuklarımıza en azından bildiklerimizi aktaralım. Çünkü ben bu atlarıma mesela bütün baktığımız yere bir sürü doğal ilaç kullanıyor Rahmi ile beraber. Bunları yaparım. Hep genelde mesela atın bir sancısını ben iki diş samırsakla hallederim. Veteriner ilacı alsam bir sürü mesela ilaç kullanırım ama ben bunu biraz doğal ilaçlarla hallederim.
Hı hı.
Bunları bu da bize bir atalarımızdan dinledik de öğrendik. Biz de bunları işte anlatalım diyoruz. Çocuklara anlatalım, bilsinler. Atlara nasıl muayene edilir, nasıl bakılır, ata baktığın zaman nasıl sancısı olur. Atına binerek bilsin. Atına binmeden önce bir ayağına baksın, bir şeyine baksın. Bunları severek tabii Se- sevsin, sevsin yani.
Ağrısı, sancısı var mı? Zaten o gözlerinden belli ediyor galiba.
Severek bindiği zaman at onun üstünde zaten alır götürür. Hiç sıkıntı yok.
Bugün ondan mı sakindi? Böyle bir, biz iyi anlaştık.
Tabii anlaşırsınız hemen. Çünkü hemen hisseder. Senin korktuğunu da, senin nasıl bir hayvan sevdiğini de hisseder. Bak bazen öyle oluyor ki müşteri hayvan sevmiyor. Bindiriyorsun, at da onu sevmiyor. Çünkü hissediyor.
Hissediyorlar. İşte ruh, hissetmek.
Hissediyor. Onun için o da olabilir. Çocuklukta başına bir şey gelmiş olabiliyor. Normal olabilir. Yani bunlar böyle insanlar gerçekten ata böyle bir sıkıntı varsa binmemesini tercih ediyoruz.
Ama biz ebeveynler olarak çocuklarımıza at sevgisini aşılamamız gerekiyor.
Tabii. Kesin.
Ee, bildirmemiz gerekiyor.
Kesin.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tabii. Ben de teşekkür ederim.
İnanıyorum ki bir sonra gel- gelişimizde daha farkındalık yaratacaksınız ve e, medyada da olacaksınız ama biz kültür sanat muhabirleri olarak, e, dernek olarak elimizden ne gelirse e, anlatmaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Sevgili izleyiciler, programımız ekran başından bir yere ayrılmayın. E, biz Via, Por-, Via Point e, kafede e, sizlerle olmaya devam edeceğiz. Göreme'de sizlerle olacağız. Kültür Sanat Muhabirleri Derneğimizin çok değerli başkanı İbrahim Gökdemir ve çok değerli konuklarımızla yine sizlerle olacağız. Ekran başında kalın, hiçbir yere ayrılmayın.